Merhaba arkadaşlar. En son denememde biraz başarısız oldum ama bir on sekiz deneme daha gerçekleştireceğim. Ee, zırh ve silah karışık olacak şekilde. Umarım bu sefer kâr ettirir. Başlayalım bakalım. Olmazsa olmaz dice'ımızı atalım. Ben bu sefer geleceğine inanıyorum. Önce hatta zırhtan başlayalım. Yılan yeleği. Şurada üç tane de yüzde yirmi arttıran Runi'm var. Yani iki canavar. En son iki canavar geldiğinde iki iki gelmişti. Tam da buraya gelmişti o zaman da. iki ikide. Zorluyor biraz bakalım. Yok, buraya iyi geliyor bence. Aç kapat yapacağım sürekli o zaman. Hayda. Bu kadar başarısız da olma yani. Garibanın yüzü gülür be be. Bu da gelmedi. Zırh da bitti şansımız. İki tane yay deneyeyim. Baba. Hançer deneyelim. Oha. Hançerler. Başka da bir şey yok. Güzel zarar gene. İzlediğiniz için teşekkür ederim.